Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Wild Rift'te dereceli maçlarımıza devam ediyoruz. Ee, orman geldi arkadaşlar. Ee, top lane gelmediği zaman orman geliyor. Mundo aldım. Wild Rift'te denemek istiyordum. İlk defa oynayacağım Mundo'yu Wild Rift'te. Ee, geçenki videoda hatırlarsanız Mundo gelmişti support'a. Yani adam neredeyse taşımıştı yani. Support haliyle. Mundo'nun güçlü olduğunu düşünüyorum. O yüzden aldım. Denemek için. Hazır jungle'da gelmişken jungle'da da oynanıyor Mundo. O yüzden aldım. Bu arada karşıya Caitlyn, Yasuo, Master Yi gelmiş. Hepsi de <laughs> tank eriten char'lar. Umarım eritemezler. Bakalım, bizim takımdaki herkes altın. Bir tek ben bronzum. Ee, arkadaşlar bu arada gümüş olmama iki maç falan kaldı yani. Bu maç. Bundan sonra bir maç atarsam gümüş oluyorum. Tahminlerime göre. Hesaplamalarıma göre diyelim. Ee, umarım güzel bir maç geçirebiliriz. Evet. Maçımız yükleniyor arkadaşlar. Bizim takımdaki Darius, iki, iki tane Darius karşı karşıya gelmiş bu arada. Bizim Darius tutuştur artı hayaleti almış. Diğeri sıçra hayaleti. Bu arada eşleşmelerde bizim Darius daha avantajlı olabilir bu şekilde. E, lane'ini kazanmak açısından en azından. Sonuçta sıçra takım savaşında önemli. Kaçarsın, öldürmek için kullanırsın falan filan. Ama lane'de zaten adamlar birbirlerine E atıp çekiyorlar. Olay bitiyor zaten. Bence bizim çocuk mantıklı olanı yapmış. Zaten hayaletle koşar yetişir yani. Bu arada yukarı bir totem attım. Belki benim mavime gelmesin diye Master Yi. Kırmızıdan başlayacağım. Evet, kırmızımızı kesmeye başladık. Her zaman A D C tarafına gank atacağımı düşündüğüm için arkadaşlar A D C'nin ters tarafından başlıyorum genelde. Bu arada kırmızıya çarp kullanmayacağım. Goleme kullanacağım. Bu arada ilk kan döktü bizim Darius. Helal oğlum. Çocuk tutuştur avantajıyla daha dakika kaç oldu? Dakika birde aldı. üç olacağım arkadaşlar şeyle, kuşlarla. Bir mide bakacağım. Gank dönersem diye. Zaten bizim Darius base attı. Kill'ini aldı. Kuşlarımı kesiyorum. Mid'de bu arada Yasuo önde. Oraya bir gank deneyebilirim. Aynen. Bir bakacağım. Bu arada geri çıktı. Gelecek mi? Yok, ittirip gitmiş arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Yampiri yengeci alacağım. Bir gank olursa A D C tarafına da bakarım. Önce şu yengeci almak istiyorum.
Mavimizi alalım çünkü bizim çocuk, çocuklar base attı. Şu maviyi alıp kurbağayı alıp gank atacağım arkadaşlar A D C lane'lerine. Henüz lane'e yeni geldiler zaten. Bu arada direkt savaşa başlamışlar. Gitmem lazım.
Rakip katledildi.
Bilseydim kurbağayı kesmezdim ama almış mı bizimkiler? Aynen almışlar. Bir sıçra atıp dener miyim? Sıçra attı, güzel. Oo, Caitlyn yanlış yaptın. Kral. Güzel. Beleşten killimizi aldık arkadaşlar. Gelmesek bile bizim çocuklar alıyormuş zaten. Çünkü bizim çocuklar base'den geldiler arkadaşlar. Full can full. Karşı Caitlyn ile Leona base atmadı. Yanlış yaptılar. Az canla kaldılar. Gank atmamıza bile gerek yokmuş. Beleşten kill aldık. Güzel. Şuraya bir bakıp base atacağım. Aynen. Tamamdır. Base'imi atıyorum arkadaşlar. Mid'de ne oluyor? Arkadaşlar direkt base'den mid'e yürüyeceğim. Belki Yasuo çok ileride oynadığı için belki bir şeyler çıkar oradan. Aynen şu an kapışıyorlar. Çocuğa yardıma gidebilir miyim? Yok, çıktı. Tamam, bizim çocuk geri döndü. İstiyor orayı. Aa, Yasuo yanlış yaptı. Alırız bence buradan. Çarpı da attım arkadaşlar yavaşlaması için. Şu yok çıktı. Yani iyi çıktı. Nasıl çıktı bilmiyorum. Neyse sıkıntı yok. Kırmızıma dönüyorum arkadaşlar. Kuşlar kırmızı. Ormanıma döndüm. Güzel gank deniyoruz en azından. Sıçralarını aldık. Leona'nın sıçrası gitti. Yasuo'nun sıçrası gitti. Bizim Sandra öldü mü? Aynen. Bu sefer kaybetmişler orayı. Kırmızıyı dönüp bizim bir Darius'a bakacağım. Evet, saldılar. Biraz vurup birbirlerine saldılar. Şu golemi aldıktan sonra bakacağım ama o Darius'a. Master Yi yukarıda arkadaşlar. Güzel, sıkıntı yok. Zaten Ekko yakalanmaz ona.
Aman doktor, canım cicim doktor.
Şu karşı ormana bakayım. Va, çıkar mı bir şeyler? Master Yi mid'deyken aynen. Şu maviyi araklayalım arkadaşlar. Hemen maviyi alacağım arkadaşlar. Açgözlülük yapmayacağım. Geçen videoda açgözlülük yaptık, öldük. Hemen alıyorum maviyi, çıkıyorum. Gerçi şu an bakmazlar da bize. Şu aşağı Darius'a bakayım arkadaşlar. Kapışıyorlar bizimkiler. Aynen. Kanama da biriktirdi bizim çocuk. Tanklayacağım arkadaşlar kuleyi. Geri çıkmıyorum. Aynen. Zaten bizim çocuk kanama, kanama biriktirmişti arkadaşlar. O yüzden tankladım kuleyi. Ultiyi açıp direkt. Ultiyi açmama bile gerek yoktu belki, bilmiyorum ama riske girmedim.
Bizim çocuk da kanama birikmişken tankladım. Aldı zaten. Çocuğa güvendik. Hakkını verdi. Güzel. Yasuo'yu da aldık. Leona'ya bir sıçra çarp. Ah be. Sıçra atmasa alır mı? Tutuştura kaldı benim. Aynen. Bizim <laughs> Ekko başına öldü. Bu arada arkadaşlar iyi etki ettik. Darius'a yardımımızı ettik. Killini aldırdık tanklayarak kuleyi. Sonra gittik Ekko'ya yardımcı olduk falan. Killer bizde kaldı ama olsun. Orada Ekko'ya en az bir kill salmak isterdim ama yapacak bir şey yok. Benim tutuştura kaldı yani Leona. Ne yapabilirim ki orada? Ama güzel üç killimiz var. Ormanımızı dönüyoruz. Level olarak güzeliz. Bir base atalım. Kurtları almayacağım arkadaşlar. Bir gankmek çıkarım. Yasuo'ya falan. Çelik yürek bitmiş diye. Çelik yüreği bitirdim. Ardından yakan itemi aldım. Mid'e gidiyorum arkadaşlar direkt çünkü Yasuo ile Ekko'nun kapıştığını gördüm. Bir çocuğa yardımcı olalım yine. Gel oğlum buraya. Salıyorum Yasuo'yu arkadaşlar. Sıçrattı zaten. Şu Master'a yok, yetişemedim. Yavaş kaldım arkadaşlar. Olsun. Belki daha iyi oynayabilirdim orayı, bilmiyorum. Kötü oynamış olup da olabilirim ama Char hantal biraz. Sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Girer miyim? Güzel. Yükü alırsam girerim arkadaşlar. Kule altı gireceğim. Bastım ultiyi. Çarpı bastım. Tık. Seni de alır mıyım? E attım. Q aldık arkadaşlar. <laughs> Kuleleri tanklaya tanklaya aldık arkadaşlar yani. Kaç dört beş vuruş tankladım herhalde orada, bilmiyorum. Bu arada Darius gelmiş, belki yardım eder bana diye de gerek kalmadı. Güzel, şu yiyecekleri alalım. Yukarı bakalım şimdi. Bizim çocuğa yardımcı olalım. Aynen, güzel geldik. Gel oğlum buraya. Güzel, bizim Samira da geldi. Samira alsın kill arkadaşlar, ben almayacağım. Aynen. Mükemmel. Bizim Samira'ya da iki kill aldırdık. Arkadaşlar Darius'u kazandırdık. Ekko'yu fidlemesin diye sürekli yardımcı olduk. Çünkü gitmesem sürekli ölecek gibiydi. Bir canla bir canla. Yasuo'yu salmadık. Bizim Samira'ya da iki defa gittik. Şu ana kadar mükemmel gidiyor yani. Bayağı etki ettik her yere. Şimdiden Mundo'nun gücünü hissediyorum arkadaşlar. Bu çar güçlü. Yani iki tane kule tanklayarak içlerine gezdirdim yani. Yakmayı. Güzel. Şöyle ormanıma gidiyorum. Ya bizim Caitlyn geliyor. Ulti atarsa diye geldim arkadaşlar. Önüne geçmek için. Güzel. Tam orman dönecektim ama Darius'ları gördüm, kapışıyorlar. Yardıma gidiyorum bizim çocuğa. Tamamdır, sıkıntı yok. Şunu alayım ya. Şunları alayım arkadaşlar. Gelmişken buraya kadar. Mid'de zaten diğerleri. Darius'lar lane'ini itiyor. Benimle alakası yok. Bizim çocuğa yardıma geldim diye beni görünce kaçtı zaten diğeri. Sürekli haritaya bakıyorum arkadaşlar. Nerede kavga varsa oraya gidiyorum. Dövüş varsa. Aa bakın Leona var. Yavaşlattım onu. Master Yi'yi kovalıyorum.
Güzel, yükümü de aldım. Q attım arkadaşlar. Bence kaçamaz o. Tank, bonk yaptık arkadaşlar. Bonk yaptık. Güzel. Şu böceği de çıkardım arkadaşlar. Kuleye alırız. Normalde minyonlarına dokunmam lane'lerine ama kuleyi ittirmek için yapıyorum bazen. Güzel, kuleye aldık. Bu arada kimse gelmedi bize karşımıza. Buradan bir kule daha çıkar mı? Caitlyn falan kendi lane'inde daha. Master zaten base'de. Aynen. İki kule aldık arkadaşlar bu arada. Bu arada yüzsüz gibi üçüncüye de vuruyoruz. Devam oğlum Lux. Ne yapıyorsunuz? Gelemezler arkadaşlar, gelemezler. Ha, Leona geldiyse tamam. Çık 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 çık. Ben burayı zorlamak istemiyorum ya arkadaşlar. Şu ormanına bakayım çocuğun. Zorlama zorlama Lux, zorlama. Ne oluyor burada? Güzel, kırmızısı varmış. Kırmızısını çalayım. Çarp atmayacağım arkadaşlar. Samira alıyorsa alsın. Tamam, Samira da kalsın. Sıkıntı yok. A D C'dir sonuçta. Ne oluyor burada? Gel kanka buraya. Bizim çocukların içine götürdüm. Yavaş attım. Çarp. Bu arada ultiyle kaçtı. Sen gel. Bizim Ekko gitti oraya. Arada kaldım. Caitlyn'e mi yardım etsem ya Yasuo'ya mı gitsem? Bir canla kaçtı ya neyse Leona'ya bakalım. Tanklayacağım arkadaşlar ben. Yeter. Gel oğlum sen buraya. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen ne gel, sen ne yapıyorsun kanka? Bonk. Of. Sıçra. Arkadaşlar mükemmel oynadık burayı. Mundo ile adamları base'de içinde gezdirdik. Kas şov yaptık arkadaşlar Mundo'yla. Güzel. Şuradan ışınlanır mıyım? Niye ışınlanmıyor ya? Baga mı girdi, ne oldu? Allah Allah. Bir base atsam atıyor. Bir baga mı girdi, ne oldu arkadaşlar? Sıkıştık mı, ne oldu? Heh. Bu arada güzel güzel arkadaşlar, güzel. Bu arada arkadaşlar adamların base'inin içinde ultiyi açtık. Yani Yasuo'yu neredeyse base'inin içinde kesiyorduk yani. Adamların kulesinin içinde. Kaç hit takladım. üç kişiyi kestik orada ya. Yani bayağı iyiydi orası. Yani Mundo gerçekten güçlü arkadaşlar. Ben bunu oynarım. O tipi falan mı olsam hatta, ne yapsam ormanda. Ne oluyor burada? Gençler yardıma geldim. Bonk. He, ben alamadım. Yeter artık, kill almayalım arkadaşlar. Bizim çocuklar da kalsın. Yavaşlatıyorum arkadaşlar. Yok tamam, sağ olun. O kadar da değil. Bir de gidelim yardıma. Kararsız kaldım ya. Yanlış yaptım. Leona'yı alabilirdim aslında. Bizim çocuk alır mı onu? İyi, bizim çocuk aldı. Ya dedim Darius ilerideyken Darius'a vurayım. Leona'yı zaten bizim çocuk alır. Sonra bizim çocuk da vurmadı ona falan, kaçtı. Dedim Allah. Ne oluyor burada?
Şu kuleyi alalım artık ya arkadaşlar. Rahat rahat gezelim. Gerçi benim için sıkıntı yok. Kule yokmuş gibi geziyorum zaten ultiyle de. Olsun. Burada ne oluyor? Nasıl kaçtı ya o? Bir tane bonk alır mıyım? Bonk. Yok, olmadı. Bizim çocuğa yardım edelim. Bastım ultiyi arkadaşlar. Af yok. Full can. Gel oğlum buraya. Gel. Seni kulen de kurtarmaz. Nexus kulesi bile kurtarmıyor arkadaşlar adamları. Sen de gel. beş kişiye girdik. Sen de gel Leona. Yasuo sen de gel oğlum. Çıktım artık, yeter. Hadi. Güzel. <laughs> Bir canla kurtulduk arkadaşlar. Abi, Nexus kulesini bile tankladık arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir maç yok yani ya. Güzel. Bonk, bonk, kafa. Güzel arkadaşlar. Kafamıza attık. Kafamıza attık arkadaşlar. Bonk bonk yapa yapa aldık. Bakalım. Bronz bire yükseldik arkadaşlar. Bundan sonraki maçı da kazanırsam gümüşe yükseliyorum. M V P olmuşuz bu arada. Şöyle like atalım bizim çocuklara. Helal çocuklar, helal çocuklar. Şöyle bir bitiş ekranına da bakalım. on bir kill. Hiç ölmeden on bir kill arkadaşlar. Böyle bir oynayış şekli yok. Adamların base'inde gezdik. sıfıra yedi Yasuo Reis. Yasuo Reisler yine bildiğimiz gibi arkadaşlar. Ya LoL'da da Yasuo Reis. Wild Rift'te de Yasuo Reis. Değişmiyor. Neyse güzel arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, arkadaşlar sonraki videomda gümüşe çıktığım bir video atarsam atarım. Ee, umarım güzel bir video geçer. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.